Aklım başımda değil ki Sebebini bilmiyorum Bize nazar Değdiğin an Adım gibi biliyorum Yar yine bana Haram geceler Senin için Ağlıyorum Yar yine bana Haram geceler senin için ağlıyorum yanıyorum yanıyorum ah yanıyorum yanıyorum yar yine bana haram geceler senin için ağlıyorum yar yine bana haram geceler senin için ağlıyorum